Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yeni bir bölümündeyiz. Evet, şu an görev yapacağım. Ama görevlere geçmeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben bir iki tane görev yaptım. Şimdi bu görevleri yapacağım. Elmas kapmacayla 8 bitin görevi. Hadi bakalım. Gidelim şu an. Ha, oradalar. Ya hemen de ölmeyin ya. Videoya başladığımız gibi öldüler. Ben şuradan gideyim. Hadi. Hadi bakalım. Şu an. Ama saldıramıyoruz ki. Ya bu ne? Benim takım ne biçim takım ya? Tam ben yavaşım da. Bari benim takım düzgün olsun. Bu ne ya? Oynayamıyor bunlar. Bu ne ya? Ana. Bu ha. 8 bitin spreyi. Aşağı sıktım. Tamam. Evet. Daha çok iyiyiz şu an. Hayır. Hayır. Git. Hayır. Beni öldüremedi. Hayır. Hayır. Tamam öldürün yine öldürün. Ya üf ya. Delireceğim. Lan nasıl öldüremezsiniz? Öldüremezsiniz. Yani siz benim takım bir şey becerse şaşarım. Al işte ya, kaybettik. Ya ben kiminle yapacağım ki görev? Stu'yla yapsam Stu'nun kupası çok. O da zor. İlla ki 8 bitti. Hadi tamam 8 bitti. Hı. Bakalım. Şu saldıralım.
Tamam. Şunu. Hayır hayır hayır. Hayır, beni öldürmeyin. Hayır ya. Boşver. Öldür şunu. Hayır, öldürün. El Primo aksesuar kullandı. Hadi. Tamam. Hayır. İnternetim gitti. Hayır hayır, saldırma. Saldırma. Kendimizi korumamız lazım. Bu sahte kullanılıyor. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Ve evet, kazandık. Hadi bakalım. Son bir maç kazanmamız lazım. Hadi bakalım. Şu an gidelim. Hadi. Kaç kaç kaç. Hadi. Tam dondu bir kişi. Mortis git onu öldür, tamam. Adamsın. Tamam, ben de onu öldürdüm. Hayır. Frank. Frank. Kaç Frank. Tam Mortis de yardıma gidecek zaten. Hayır, öldürün. Öl, senin ölmen lazım. Tamam, çok iyi. Hadi. Tamam. İkisini de dondurdum. Hadi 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 hadi. Saldırsana. Al onları, çabuk kaç. Kaç, ben kaçar. Hayır, internet gitti. Hayır. Ölmedim. Tamam, ben onu öldürdüm. Onun beni öldürmek yerine. Hayır. Ya maç bitti ki.
Son anda ölüyormuşum. Delirirdim. Evet, 8 bitle rütbemizi geliştirdik ve 17 kupa kazandık. Şimdi star hediyesi açmayacağım. Biraz biriktireceğim. Şu altınlarımızı alalım. Star kristali zaten alındı. Evet. Şimdi başka ne yapak? 500 kupa alsak. Kimle? Bu arada ben Daryl'ımı 25 rütbe yaptım. Baya bir çok yaptım. Şimdi kimi kassak? Rosa. Rosa ile gidelim. Tek hesaplaşmaya. Hadi. Şu an bir maç kazansak 10 rütbe olmayacak da 6500 alacağız. Hadi bakalım. Ha, şurada Leon var. Öldür öldür öldür. Evet. Öldüremedim de. Yükleri ben aldım. En azından. Hayır. Tamam. İnternetim gitmesin. Şunu öldür. Hayır. Ya son bir kupa. Çok sinirlendim. Evet. Hadi bakalım. Şu an. Son bir kupa kaldı ya. Keşke Leon'un yerine ölmez. Leon benim yerime ölseydi. Tam öldürecekken sıktı ya. Hadi. Şunu da kırdık. Şimdi son olarak şunu da ve gördük. Şunu da. Beş yok. Aha orada eşle bas. Hadi. Hayır hayır. Vurma. Aa, öldü. Ölecekti zaten. Hayır. Bir şey olmaz.
Ve 6500 kupayı. Daha 7000 olacak. Açsak mı ya? Tamam açak. Ender, Ender, Ender. <laughs> Destansı. Aha! Aa arkadaşlar Edgar'ın. Oha lan! Destansı da Edgar'ın kostümü çıktı. Uy! Artık benim de Edgar'ım var. Kara maskeli Edgar. Yes. Bari Edgar'la bir tur oynasak. İyi olur. Hadi gel. İlk defa böyle bir Edgar kostümüm oldu. Çünkü oyuna hiç para yatırmıyorum. Şu karlı öldürsek tam buraya gelir o. Aa gel. Şunları kıralım. Aa, orada koltuk. Hayır internet sen anında gitme. Ya. Ben bunu sen yine internet gider. Tane hoppa. Tamam şöyle. Bakın. Aa ben bunu bir hayır. Ya üf ya internet yok internet. Ya bu ne biçim internet ya. Evet bu maçı da böyle sürdü maçımız. Kazandık yani. Kazanamadık da. Dördüncü olduk. Evet arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Hepinize görüşürüz ve hoşça kalın. Kim ya?